Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CoinMarketCap'in düzenlemiş olduğu bir öğren kazan etkinliğini tanıtacağım. Daha öncesinde kanalımızda birçok CoinMarketCap'in öğren kazan etkinliğinden bahsetmiştim. Şimdi Tron için bir öğren kazan etkinliği mevcut. Hemen nasıl katılacağınızı göstereyim arkadaşlar. Öncelikle açıklamadaki linkten CoinMarketCap'e kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra buradan Earn kısmına gelmeniz lazım. Bunu da açıklamada bıraktım linkini. Daha sonra burada normalde videoları izleyerek tek tek cevapları bulmanız lazım. Ama ben size hızlıca cevapları vereceğim arkadaşlar. Buradan en aşağı indiğinizde Take the Quiz'e tıklıyoruz. Daha sonra bizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Buradan görmüş olduğunuz şu kısımda buradan Start diyoruz. Buradan ben robot değilim seçiyoruz. Next diyoruz. Burada şartları vesaire kabul etmemiz gerekiyor. Daha sonra işte sıkça sorulan soruları okudunuz mu diyor. Buna yes diyoruz. Daha sonra buraya CoinMarketCap'e kayıt olduğunuz e-mail adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında buraya da Binance User ID'nizi yazmanız lazım. Binance ID'nizi nasıl bulacağınızı bilmiyorsanız hemen göstereyim sizlere. Binance'a giriş yaptıktan sonra şuradan hesabım kısmına geliyorsunuz. Dashboard'a tıklıyorsunuz. Daha sonrasında hemen yüklensin. Şurada görmüş olduğunuz gibi User ID kısmı var. Buradaki sayıları alarak kopyaladıktan sonra şuraya yapıştırıyorsunuz ve bu sizin Binance User ID'niz oluyor. Daha sonra Next diyoruz. Daha sonra arkadaşlar bazı sorulara geliyoruz. Hemen bu soruların cevaplarını vereyim size arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı All of the Above'u seçiyoruz. Next'e tıklıyoruz. Daha sonraki sorumuzun cevabı USDT, USDD, hemen şu altta olması lazım aynen. USDG şu. Daha sonrasında TUSD şu ve USDC olarak seçiyoruz. Arkadaşlar bunları seçtikten sonra Next'e tıklıyoruz. Hemen üçüncü sorumuzun cevabı söylüyorum. Tron Block Explorer olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı Appen NFT Foundation olacak. Beşinci sorumuzun cevabı ise Tron DAO olacak arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra CoinMarketCap'ten takip etmemizi istiyor. Hemen girelim. Bir takip edelim. Girip takip ettikten sonra yes diyorsunuz. Tron'u da aynı şekilde takip etmemizi istiyor. Tron'u da takip ettik. Daha sonra tekrar yes diyoruz. Tron'a bir yorum bırakmamızı istiyor. Buradan örnek veriyorum. İndik. Şuradaki yorumlardan birini mesela kopyalayalım. Hemen hızlıca yapıştırmamız yeterli olacaktır. Şöyle gönderdikten sonra bu görevi de yapmış olacağız. Yes diyoruz.
Daha sonra submit diyoruz. Ve katılımımız sağlanmış olacak. Buradan tekrar bir robot doğrulaması yapıyoruz. Submit form diyoruz. Ve başarıyla kayıt olmuş olacağız. Arkadaşlar tek yapmanız gerekenler bunlardı. Tekrardan ne yapacağınızı size hızlıca anlatayım. Açıklamadaki linkten CoinMarketCap'e ve Binance'a kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Bu ikisine kayıt olduktan sonra Binance'ın CoinMarketCap'in Öğren Kazan bölümüne geliyorsunuz. Buradan Tron'a tıklıyorsunuz. Hemen onu da göstereyim size. Şuradan aşağı indiğinizde Tron olacak. Earn Tron'a tıklıyorsunuz. En aşağıya inip Take the Quiz'e tıklıyorsunuz. Daha sonra size burada bir quiz gelecek. Burada başlatıp az önce gösterdiğim işlemleri yaparak bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Kazananların direkt hesabına aktarılacak. Arkadaşlar tabii ki de etkinlik bitiminde Tron dağıtımı başlayacak. Tronlar dağıtılınca da sizin hesabınızda eğer hak kazandıysanız size de bu Tron verilecek. Bu tür airdropları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.